İçerisinde yüzlerce ölçü olan büyük bir modeliniz olabilir. Bu model içinde spesifik bir DAX formülünü veya hesaplanmış sütunu aramak ya da belgelendirmek amaçlı kayıt altına almak isteyebilirsiniz. Eğer bu bahsettiğim sorunların çözümünü arıyorsanız bu video tam size göre. İsterseniz anlatacaklarıma odaklanalım. Merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Olcay. Eğer kanalı ilk kez izliyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Veri kümesini düzenli olarak belgelemek, verileri takip etmek önemli ve zor bir görev. Veri kümesi zamanla büyüdükçe ölçülerinizin yönetimi kontrolden çıkabilir. Bu videoda DAX Studio'daki yönetim view'lerini kullanarak modelinizdeki metadatayı sorgulayıp nasıl dışarı aktarırız bunu konuşacağız. Daha sonra bu verileri isterseniz Excel'de düzenleyip takip edebilirsiniz. Hesaplamaya geçmeden önce videomuzun sponsoru WorkES'ten size kısaca bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz şirket kurmak da kapatmak da ayrı bir dert. Muhasebesiydi, vergi işlemleriydi, büyük bir efor harcamanız gerekiyor. WorkES Virtual şirket kurmanıza gerek kalmadan kendi tüzel kişiliğini kullandırarak kurumlara A B standartlarında fatura kesmenize olanak sağlayan Estonya Startup Komitesi onaylı bir girişim. Yurt dışı müşterilerime WorkES Virtual kullanarak fatura kesiyor. Ben de bu girişimin hizmetlerinden yararlanıyorum. WorkES Virtual'ı daha yakından tanımanız için linkini açıklamalara bırakıyorum. Sizin de girip bir göz atmanızı öneririm. Tabüler modeli geliştirmek için kullandığımız araçlardan birisi DAX Studio. Power B I'da tabüler modelden beslendiği için DAX Studio ile modele bağlanıp geliştirme yapabiliyoruz. Web sitesinde açıklamalara bırakıyorum. Bilgisayarınıza indirip kurulum yapabilirsiniz. DAX Studio ücretsiz. DAX Studio genellikle DAX sorgularını yazmak ve analiz etmek için en iyi araçlardan birisidir. DAX Studio'yu kullanarak modele bağlanalım. Modelimize iki şekilde bağlanabiliriz. DAX Studio'yu açar açmaz bağlan penceresi açılır. Power B I'de çalışan modelinize veya analiz servis sunucuda çalışan bir tabüler modele bu pencereyi kullanarak bağlanabilirsiniz. Kullanıcı başına premium lisansınız varsa da DAX Studio ile modele bağlanabiliyorsunuz. Alternatif olarak Power B I'deki dış araçlar menüsünden DAX Studio'yu çalıştırabilir ve modele bağlanarak bağlantı yapabilirsiniz. Veri kümesinden DAX ölçülerinizi dışarı aktarmak için VertiPaq motoruna sorgular yollamalısınız. Dinamik view'ler ile bunu yapabiliyoruz. DAX Studio'yu kullanarak dinamik sorguları kullanarak gelin hep birlikte uygulayalım. DAX Studio'yu açın ve D M V sekmesine tıklayın. Kullanacağımız bu sorgu dili D M X, Data Mining Extension kelimelerinin kısaltılmışı. S Q L söz dizimine benziyor ancak tüm select ifadesindeki yazım dizimini desteklemiyor. Sorgu söz dizimi ile ilgili linki açıklamalara bırakıyorum. DAX ölçülerin bulunduğu görünüm T M Schema Measures.
Bu görünüm ölçünün adı ve DAX ifadesi dışında diğer meta veri bilgilerini de içeriyor. Örneğin veri türü, biçim, değiştirilen zaman ve görüntüleme klasörü gibi önemli bilgileri de içeriyor. Tüm ölçü özelliklerinin tam listesini almak için ilgili sorguyu çalıştıralım. Select yıldız from System T M Schema Measures. Tebrikler, modeldeki listeyi elde ettiniz. Dilerseniz hesaplanan sütunların da listesini ve tüm özelliklerini sorgulayabilirsiniz. Bu bilgileri ise T M Schema Columns görünümünden elde ediyoruz. Bu görünüm modelde bulunan tüm sütunların tam listesini içerir. DAX hesaplanmış sütunları filtrelemek için tür özelliğini filtreleyebilirsiniz. Tüm sütun özelliklerinin tam listesini almak için ilgili sorguyu çalıştıralım. Select yıldız from Systems T M Schema Columns where şartı koyup tür eşittir iki yazalım. Bu görünümde sütunun adı ve DAX ifadesi ayrıca diğer meta veri bilgilerini de içeriyor. Örneğin veri türü, biçim, değiştirilen zaman ve görüntüleme klasörü gibi önemli bilgileri içeriyor. Elde ettiğimiz DAX Studio sorgusunun çıktısını dışarıya aktarabilirsiniz. Results menüsüne tıklayalım. Sorguları bir dosyaya, örneğin C S V ya da T X T veya bir Excel dosyasına dönüştürebilirsiniz. Mesela çıktıyı statik bir Excel dosyasına dönüştürmek için Excel statik öğesini seçin ve sorguyu çalıştırın. Sorguyu yürüttükten sonra bir kaydetme diyaloğu açılacak. İsterseniz sorgunun sonuçlarını panoya ve bağlantılı bir Excel dosyasına da kaydedebilirsiniz. Dışarı aktardığınız dosya büyük olabilir. Bu durumda sorgunun sonucunu küçültmek isteyebilirsiniz. Ancak D M X sorgu dilinin sınırlamalarından biri de sadece belirli where şart operatörlerini desteklemesidir. Size tavsiyem verileri Excel'e aktardıktan sonra Excel'de filtreleme ve arama yapın. Bir videonun sonuna daha geldik. Modelimizdeki metadatayı nasıl dışarı aktarırız? Bu konudan bahsettik. Bu tür model meta verilerini dışarı aktarmayı iş yerinizde deneyeceğinizi düşünüyorum. Eğer kanalı ilk kez izliyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.